Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere EUDORA ile mükemmel bir maç atacağız. Efsane bir maç atacağız. Abi karşısı gerçekten kanser bir pik. Gerçekten karşısı kanser kanser. Çünkü Selena var. EUDORA ile pusmak zorundasınız arkadaşlar. Böyle saklanacaksınız, pusacaksınız, ondan sonra tek atacaksınız. Yoksa öteki türlü hayatta Eudora'nın yeri belli olduğu zaman kırılgan şampiyon düşer ve naneyi yersiniz. O yüzden hemen ilk etapta çalıya pusuyorum. <laughs> Genellikle Eudora'ların yaptığı şey, hareket budur. Çalıya pusup Q ile e, karşı tarafa yavaş yavaş ufak ufak hasar vermek, minyonları itmek. Böylelikle Selena'ya da böyle ufaktan ufaktan dürtüyorum. Hızlıca iki olmaya çalışıyorum. Ayrıca bana stun atarsa hemen böyle sağa sola kaçayım diye bekliyorum. Aşağıda şeyi gördüm. Grow'u gördüm. Ee, şeye attım. Stun'a attım ama Grock duvar dibinde şeylere yemiyor. Stun yemiyor. Burada <laughs> e, hasarı yedim. Biliyorsunuz ki early game'de, erken oyunda Selena çok güçlü abi. Ama ne yapıyoruz? Vazgeçmiyoruz. Oyun modumuzu asla düşürmeyeceğiz abi. Mod düşmüyor abi. Tamam mı? Şu an e, sıfır bir sıfır gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Artı şey bir asistimi de almışım. Ama geldim. İntikamımı aldım. <laughs> İntikam acı yenen, soğuk yenen bir yemek miydi? Öyle bir şeydi galiba. İntikamımı aldım abi. Şu an güzel. Bak gördüğünüz gibi bir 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 gidiyorum. Minyonları hızlıca itiyorum. Olabildiğince çalı içlerinde kalıp, tamam mı? Ee, gank atıp teklemeye bakacağım abi. dört olmak istiyorum ki hasarım çıksın, hasarımla bir şeyler yapayım. Burada Grock kaçmasın, yakalayayım. Ama gördüğünüz gibi bakın Grock'un e, duvar dibinde e, olması onun bağışıklığını sağlıyor. Benim üzerime gelmesinler diye bir geri kaçtım. Sonra çalının içine girdim. Ulan dedim şimdi Selena oradan bize dedim bir stun gönderir. O stun'a yakalanırız. Sonra naneyi yeriz. <laughs> Oradan dedim bir kaçalım. Ya orada Franco'yu bastırıyorlar. Kule altında zorluyorlar. Ama ben işte öyle biraz daha böyle geride geride kalıp eğer kule altlarına girerlerse ben de onları stunlayıp hani kulenin de kule de vurur, biz de vururuz. Hasarı tamamlarız diye düşünüyorum. Burada e, Clint'i düşürmek istiyorum abi. E, kahraman kilitlemeye basmadım. Otomatik attığım için e, koca kafalılık yaptık. Otomatik attık yanlışlıkla.
Şimdi çalı içinden çıkmıyorum abi. Pusuyorum. Çünkü bunun olayı bu abi. Pusacaksın. Çünkü canın o kadar şey ki e, az ki, tamam mı? Vurdular mı sana <laughs> sen tek atarsın ama onlar da sana tek atar. Sonra naneyi yersin. Naneyi yersin, naneyi. Yakaladılar mı affetmezler vallahi. Ağız burun pataküte pataküte giderler. Baktım aşağıdalar abi. Aşağıda bir şeyleri zorluyorlar. Hemen geldim buraya. Flash'ımı attım. Hemen çok güzel e, tekledim de ultimi tam zamanında bastım. En azından Word mü Word. Ben Selena'yı kestim. O da beni kesti. Ama iyi yani. En azından kestik yani. Ölmeden birini öldürdük. Hani gerçekten var ya, şampiyonlar sıkıntılı şampiyon. E şimdi yukarı Clint'e gittik. Aşağıya, aşağıda da şey var. Brody var. Gerçekten nişancılar buff yedi yani. Çok yani sağlam vuruyorlar yani. Şimdi şeye bakıyoruz. Ee, Clint'e. Clint ne kadar nerf yese de var ya. Geçen gün karşıma geldi. Abi gerçekten yani var ya o hani sekiyor, o hasarları şeyleri var, çok fena vuruyor yani. Ben oraya hiç girmedim abi. Gerek yok. Üstüme zıplar, benim üstümden kaçar. O şeyin ultisinin içinden çıkar. Yani hiç şey yapmadım. Devamlı böyle yılanlama taktiği, böyle tıs, gizli gizli, saklana saklana, ses çıkarmadan. Baktım e, yukarı, herkes yukarı gidiyor. Orada yukarıda onu düşürecek. O zaman dedim farm yapayım abi. Ben oraya gidemem. Oraya gitsem de bir şey yapamam yani. Kurtaramam. Yukarısı olmuş dört kişi. Oraya gank atmışlar yani. Şimdi buraya gelip burada durup burada yılanlayacağım abi. Tam burada yılanlayacağım. Onlar şimdi baktım şey girdi oraya. Yakaladım. Of. Komboyu yaptım ama yetmedi işte. Hasar yetmedi. Hasar yetmedi. Yetmedi. Hasar yetmedi. Hasar yetse var ya. Ya oyun başlarında böyle early'si çok güçlü olsa bu Eudora'nın var ya. Efsane olacak da. Hasar yetmedi abi. Yani ne kadar şey zırh delme versem, şeye versem yetmiyor yani, olmuyor. Ah, oraya girmedim abi. Selena geliyordu. Gördüm Selena'yı da. O da bana Q'yu attı zaten. Sıkıntı abi ya, şey yapamıyorsun ya. Selena var, her yere görüş atıyor abi. Ya yakalanıyorsun, yakalandın mı da gerek yok yani. Burada dedim arkadan kaçayım. Ama aa baktım burada Clint var. Burada dedim bir fiske yapayım, böyle bir fiskeyle atayım, yakalayayım, ultiyi çakayım.
Ama o da böyle şey yaptı. E, bariyer bastı. Eyvah dedim, hasar yetmeyecek galiba. <laughs> Yetmeyecek. Allah'tan canı aza. Fiskeyi dedim boşa attık galiba. Çünkü canı biraz daha fazla olsa hasar yetmeyecek. O yüzden de böyle şey yapıyorum. Canı full olanları istemiyorum. Yani hani ha, arkadaşım varsa hasarı tamamlayacaksa o zaman abi hemen hani e, W, Q, ulti hemen patlatıyorum. Kombosunu yapıyorum yani. E fiskeyi kullandım. Fiskem yok. O içeriye giremiyorum. Franco'yu bekliyorum ki hani çeksin bir şeyler yapsın. Ama o da olmuyor. Kendimi göstermiyorum arkadaşlar. Bak çalı içinde kendimi göstermiyorum. Şimdi beni burada gördü. Ama işte duvarın şeyinde ya, duvarın dibinde ya, benim W oraya işlemiyor işte yani. O şeye işlemiyor. Öyle bir bağışıklığı var. Ya diyorum ya, ya sanki hep böyle benim karşımda ya hepsi. Böyle hepsi böyle benim karşımda yani. Selena'yı görüyorsunuz yani, bizim böyle hani şeylerimizi alsın yani. Skill'lerimizi alsın, ultiyi bilmem neyi alsın. Onların şeyinde. Valla yakalamaya çalışıyorum ama çok geç kalıyorum yani, yakalayamıyorum. Ya burada ult şeyini bassa o şey, o yüzden kaçayım kaçayım diyorum ama abi çok vuruyor ya. Ama iyi de kaçtım yani, sıyırdım yani. Bu yeni çıkan hero'yu çekeceğim arkadaşlar, çekeceğim. İstiyorsunuz biliyorum. Ama yani şimdi şöyle bir şey var. Hani klasik de oynasanız o oran düşüyor yani, anladınız mı? Oran düşüyor yani. Şimdi ben olabildiğince böyle değişik değişik hero'larla oynayıp şey yapıyorum yani. Ee, ha böyle oranım düşmeyecek şeylerde ayarlayacağım. Onları ayarlayacağım. Bakın e, o gene kaçtı ama ben benim büyük hatam. O, ya git bir base at, canını doldur. En azından kaçma imkanım olurdu. Ha, neyse hasarı yedik yani. Abi bakıyorum ya, kimsenin hakkına da girmek istemiyorum abi. Sıralı da aldığımız zaten iki üç tane hero var. Yani main dediğimiz hero'lar var. Onlarla oynuyoruz. O yüzden klasikte içerik çıksın diye size işte böyle farklı farklı böyle şeyler alıyorum arkadaşlar. Hero'lar alıyorum. Onlarla oynuyorum. Ya benim böyle bir tane e, sağlam prem olmuş olsa oyunda, hani o zaman rank girersin. E, onlarla böyle bir şey yaparsın. Hani oyunu taşırsın ama tek başına da taşımak zor oluyor abi. Yani ekip işi bu oyun. Takım işi yani. Burada yakaladım. Attım ama işte bak burada var ya şey e, Clint çok güzel e, bariyeri bastı. Güzel kaçtı. Yani orada durmayıp biraz daha böyle kaçsaydı X-Borg'dan ölmeyebilirdi. Ama güzel mi? Güzel. Word mi? Word bir T F oldu. T F'yi başlattım. Birinin bu T F'yi başlatması gerekiyordu kardeşim.
Ee, bize baktığımızda öyle bizde işte bir Franco var ama Franco da böyle T F'yi başlatacak bir e, şey değil. Bir Hylos gibi, ne bileyim Grok gibi, ne bileyim Atlas gibi, Tigreal gibi, yani böyle bir e, tank değil yani. Oyunda evet tank eksiğimiz var. Burada dedim bunu yakalarız. Kaçamaz. Abi atıyorum baksana, işlemiyor ki hiçbir şey. İşlemiyor yani. Benim W, W şey hiçbir şey işlemiyor yani adama. E bir de bu adam şey çıkmış yani. E, Aten e, şeyi çıkmış yani, savunmayı çıkmış. Athena'yı almış. Ala burada güzel minyonları buldum. Oh dedim item gelir. E, zaten e, şeyde farma ortak oluyor. Ha, olsun abi yani şey ama bak gerçekten bu maç e, hard bir maç yani. E, özellikle Eudora oynamak için çok e, zor, sıkıntılı bir maç. Bak görüyorsunuz ya. Ya buraya dedim ya bu bir buralara bir yerlere şey koydu ya. E, çünkü abi yolluyor yani, anladın mı? Stun'ı yolluyor yani, bir yerlere yolluyor. İşte şurada girip burada yakalayayım. Hemen tak yakalıyorum. Öldürüyorum ama arada kalıyorum. Burada arada ben de ölüyorum. Yani burada amacım amacım yani şimdi o bununla birilerini tekleyip hani sonuçta tekledikten sonra hasar da veriyorum ya diğerlerine de. En azından hem karşıya hasar atıp hem de birini çıkartıp diğer arkadaşlarıma T F'de avantaj sağlamak yani. Ha ölüyorum ama öldüm ama e, mesela asistimi de almış oldum yani. Oyun var ya gerçekten çok çekişmeli, çok güzel bir maç ha. Yani böyle hoşuma gitti yani benim. Ben ben zevk aldım abi yani. Anladım, ben oynamaktan zevk aldım. Ben karşı takımda da böyle iyi oyuncular gelip bizde de iyi oyuncular oldu mu o zaman tamam. Ama şimdi bizde iyi oyuncu yok kardeşim. Oo bak çok güzel deniyor ya. Ya bakıyorum ya burada yok şey, burada da bakıyorum bak duvar diplerini geziyorum. Burada öleceğim ya. Hemen W'yu koyuyorum zaten kaçmasın. Ultiyi basıyorum, Q'yu basıyorum. O da ölsün. Ben öleceğim. Ya diyorum nereye attı yani? Duvar diplerini bilerek geziyorum yani. Hani eğer şey varsa, e, tareti varsa hani alayım yani. Yani nereye koydu yani? Çünkü ben oradan geliyorum direkt şeyi gö- oraya gönderiyor. Ee, W'sunu oraya gönderiyor yani. Ulan dedim Allah Allah dedim ya nereye koydu acaba? Nereye taret attı? İşte duvar dibinde gezerken hani en azından taretini alayım şeyini alayım diye. Ama orada stun'ını yedik. Ya stun'ını yesem de önemli değil diyorum ya bak Eudora tek atan bir şampiyon. O yüzden ben direkt zaten yakalıyorum. Yakaladım gibi. Ben ölüyorum ama ölürken de onu da öldürüyorum yani.
Ee, çekişmeli bir maç. Eğlenceli. Ya maç eğlenceli abi bak. En azından bak T F oluyor, herkes bir arada. Anladınız mı? Bak T F oluyor, herkes bir arada. Hani hiç hani takımlar hani ayrı ayrı oynamıyor yani. Ben böyle maçları severim abi. Anladın mı? E şimdi e, takım oyunu <laughs> oynamadan bakıyorsun abi, adamlar dört kişi, e sen iki kişisin. Adamlar beş kişi, sen iki kişisin. Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya burada gene Selena'yı tekliyorum ama kaçayım diyorum ama <laughs> Amon'dan kaçmak mümkün değil abi. Adam e, tekliyor ya. Tek atıyor o da yani. Ama o tek atıyor ama biz de tek atıyoruz yani. Affetmem. Affetmem yani. Bizimkiler de güzel oynuyor. E şimdi şey çıktı. E, Selena çıktı. Onlara görüş verecek ya da stunlayacak herhangi kimse yok. E bizimkiler de yani şey iyi oynuyor. Bizim çocuklar da. Ellerine kollarına sağlık yani bizimkilerin de. Hani öyle kötü oynayan çocuklar değil. Bak e, iyi oynuyorlar. Ama dediğim gibi işte ya güzel oyun, güzel güzel. Ben ben oyunu çok sevdim. O yüzden hemen bu zevkli bir oyun olduğu için hemen attım yani. Hemen yükledim yani. Acaba dedim gelirler bizim maviyi alırlar mı, çalarlar mı, basarlar mı, bir şeyler yaparlar mı diye. Ee, burada şeye bakıyorum buradan gelir mi diye, devam eder mi diye. Dedim bu herhalde gelse gelse yukarıdan gelir, yukarıdan devam eder. Yani minyonları iter, geriye kaçar. Çünkü e, Lord var ya. O yüzden de ya beni burada şey çok güzel görüyor. Ben burada hasarı veriyorum, atıyorum ama e, bana da güzel hasar atıyor. Ama Y S S eline koluna sağlık kardeşim. E, canıma bakar mısınız ya? Kulenin şeyin çalının içine girdiğim halde, uzaklaştığım halde hani alan hasarı atıyor ya. Canımı azalttı yani. Ya ev, bak bu hero'larla gerçekten karşıdaki bu e, hero'larla try hard bir maç yani ya. Karşıdakiler de güzel oynuyor abi ya. Öyle boş adamlar değiller yani. Oynuyorlar yani adamlar. Ben tekleme derdindeyim. Geldim buraya. Onu aldım. Ben öldüm ama bak gördünüz mü? Adam nasıl kurtuldu? Eğer onun bariyeri olmasa, onun bariyeri olmasa, bak gördünüz mü? Bu adamın bariyeri olmasa bu da çoktan ölmüştü zaten. Y S S'miz de burada ölüyor hemen. Arkasından zaten Gusion'umuz görüyorsunuz. Burada bunlar devam ediyor.
Ya genel olarak şeyiz yani. Ee, herkes iyi oynuyor ama hata yani hata da çok yapıyoruz yani. Onlar da hata yapıyor, biz de hata yapıyoruz. <laughs> Şeye geliyoruz, heyecana geliyoruz, galeyana geliyoruz yani. Farmım iyi arkadaşlar. Öyle şey değilim ha. sekiz sekiz yedi gidiyorum. Evet fazla ölmüşüm ama ölürken de öldürdüm. Ee, karşı tarafa hasar da verdim. Yani ben e, bu oyunda gerekeni yaptım abi yani. Üzerime düşeni yaptım yani. Anladınız mı demek istediğimi? Çünkü abi Amon var. Yeni yakalasa zaten bana tek atacak zaten, affetmez. E, Selena var, her yerde görüş atıyor abi. Öyle değil, öyle demeyin yani. Zor bir maç yani. Öyle zor bir maçta oynamak gerçekten kolay değil yani. E, yakaladılar mı adamlar affetmiyorlar yani. E, gavura vurur gibi vuruyorlar vallahi, hiç hani şey değil yani. <laughs> Ama ama yani şey ya, eğlendim ama ya vallahi bak gerçekten böyle böyle güzel maçları seviyorum abi. Eğlenceli maçları seviyorum. Yani hani sorun değil ya. Hani herkes oynasın. Bak ne güzel, bizim takıma bakar mısınız abi? Bak herkes bir arada. Ben hemen minyonu itiyorum. Görüyorum abi, anladın mı? Gördüm zaten bizimkileri. Bir T F başlatacaklar, bir şey yapacaklar. Ama bunlar şimdi beni görüp, tamam mı? Bunlar beni teklemesin diye ben de hemen çalıların arasından kaçıyorum. Bizimkiler de dağıldı. Tamam mı? Hani kule itiyoruz, şey yapıyoruz ya. Ben de hemen böyle ufaktan ufaktan böyle minik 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 böyle ormanı da dönüyorum. Hani farm yapıyorum, bir şeyler kazanayım. Baktım yukarıda bir T F çıkıyor. Çünkü bunlar beni görmesin. Beni görürlerse bana hasar verebilirler. Canımızı yakabilirler. Burada yakalıyorum abi. Onu tekliyorum. Ultiyi de atıyorum oradan flash'la. Çok güzel bir şekilde kaçıyorum. Ama e, bir şey söyleyeyim. Burada benim hatam da var. Bak burada bunu da kesiyorum hemen. İtemimi de çıkmışım. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Şeyi topladık. E, T F'yi topladık. Ben bir tık daha erken gelsem belki, hani hatamı söylüyorum. Bakın kişisel hatamı söylüyorum. Bir tık daha erken gelebilirdim. O bir tık daha erken gelsem e, belki diğer takım arkadaşlarım ölmeyebilirdi yani. Ha, genel olarak bakarsak e, sonuçta sonradan gelmiş olsak da T F'yi de topladık yani. Bakıyorum çok güzel. on, sekiz, dokuz gidiyorum. Hasarım da iyi. Dadından yenmez abi. Almışım çıkmışım. Abi buna yıldırım jobu çıkacaksınız yani. Çıkacaksınız yani. Maviyi alıyorum ki ultim, e, ultim seri dönsün yani. E, mana bitmesin. Ultim seri dönsün. Seri seri böyle hani geldi mi tekleyeyim, geldi mi tekleyeyim böyle. Gördünüz yani hani pusarak. Şimdi Selena atıyor bir yere, tareti bırakıyor. O tareti bıraktığı yerden devam ettiğin zaman Tamam o zaman şey yiyoruz. Naneyi yiyoruz. Abi bak burada koridorları iteceğiz. Koridorları itip ondan sonra bir şeye Lord, Lord'a girme şeyini yapacağız. Burada aslında bizim arkadaşlar eksik T F yapıyorlar. Ee, farm farkı var ama o kadar çok farm farkı yok. O yüzden bakın midden gitti. Onlar da hani T F'ye girmek onlar da istemiyorlar. Çünkü bakın kuleler gidiyor. Onlar da bir şey sıkıntıdalar. Şimdi ben de geldim. Burada yakaladım. Gördüğünüz gibi Aoman'a tek attım. Ben de sıkıntılı bir şampiyonum yani. Bak yani ben de sıkıntılıyım yani. Bakın sonradan hep bak sonradan sonradan dahil oluyorum. Aa, burada görüyoruz Selena hep taret bırakıyor abi ya, görüyor yani. Şimdi girip oraya bir şey yapamıyorum yani. Aa, burada aşağı ineceğim zannediyorlar. Hadi dedim buradan böyle tepeden gideyim. Buraya gelirler, buradan tek atarım. Buradan gelirlerse, buraya gelirlerse. Aa Selena'yı dedim yakalayayım. Ama Selena da abi. Ah burada heyecanlandım. O Selena'dan yedim ya o şeyi. <laughs> Heyecanlandım. Ultiyi şeye atıyorum. Otomatik spamladım yani o ultiyi. Heyecandan ne yapayım abi? Elim ayağıma dolaştı. Elim ayağıma dolaştı. Geri çekilin diyorum burada. Hani yakalarlarsa bizi öperler, severler valla. Burada hemen kaçıyorum abi. Kaçıyorum kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Gerek yok abi. Hani zorlamaya, sıkıntı çıkarmaya gerek yok. Yani yakaladılar mı bizi? Aa, Tarkan'ın öpücük şarkısındaki gibi öperler vallahi bizi. Hmm, verirler bize öpücüğü vallahi. Ah, şimdi burada gene diyorum Selena'yı gene yakalayayım. Aa, burada büyük hata, benim hatam. Ee, burada şeye basmaya çalışıyorum. Skill'lere basmaya çalışıyorum. E, adam görünmez ki şeyi yemiyor. Skill'lerimi yemiyor benim. Ee, o yüzden e, heyecan yapacağıma şöyle yapabilirdim. Yani elimi skill'lere sürekli basıp çalının içinde durup sürekli skill'lere bassam, hani o adam e, bana düz vuruşu attığında artık görünmezliği bitiyor. Düz vuruşu attığında ben de onu stunlayıp ultiyi bassam o da beni teklerdi. Ben de onu teklerdim. Böyle a, şey ölmezdim. E, aptalca ölmezdim. E, benim hatam ama işte hatamızı da görmüş olduk yani. En azından siz de görmüş olursunuz. En azından böyle bir şey yaptı mı görünmezken böyle kaçıyor ya. E, siz çıkmayın yani. Çalı içinden çıkmayın. Bekleyin. E, W'nuzu tutun. Bekleyin. O zaten size düz vuruş attı mı siz de onu şey yaparsınız. Ama direkt ultiyi spamlarsa ve çok öndeyse o zaman naneyi yersiniz.
Oyun oyun çekişmeli gidiyor ya. Oyun gerçekten çekişmeli gidiyor yani. Yani karşı takımla e, bizim takım arkadaşları bir şeye girdiler. Bu oyunun da en kötü tarafı bu arkadaşlar ya. Ya niye küfür ediyorsunuz ya? Ne gerek var küfüre ya? Tam oyuncusunuz işte, oynuyorsunuz, güzel oynuyorsunuz, herkes güzel oynuyor. Ama eğlenceli maç, zevkli maç, ne güzel oynuyoruz işte yani. Gerek yok. Ah. Şimdi bekliyorum abi. Ee, bir şeyler yapabiliriz diye. Şimdi burada Selena abi. Selena bak vurdu. Canım gitti. Bir daha vurdu. Of yakma bilmem ne. Hepsi bir çalıştı. Kalan canıma bakar mısınız? Bakar mısınız? Canıma bak. Canıma bak. Canıma bak. Naneyi yedim yani. O canla var ya. Hani beni püf dese üflese öleceğiz ya. Üflese öleceğiz yani. Hani <laughs> üf, üflese var ya. Bir üf dese öleceğiz yani. Bakın e, biz kasıldık. Yani X-Borg tanki bir şampiyon, öyle demeyin. E, Y S S'de şey değil ha, öyle boş değil yani. Vurdu mu hasarı atıyor yani. Şimdi burada çok güzel birini çıkarttım aradan. Burada gördüğünüz gibi Amon da beni çıkardı. Ama arkadan minyonlar gidiyor. Onların minyonları da bizim oraya geliyor. Ya öyle bir maç oldu ki abi. Ben tamam zevkli, eğlenceli ama yani ya <laughs> ne nasıl bir maç biliyorsunuz mu? Ya insanlar çıldırır, çıldırır ya. Çıldırır yani. Ee, güzel bir maç ya. Bak eğlenceli bir maç yani. Hani ben çok zevk aldım yani. Ama hani böyle bir e, bizim mesela ben Franco'dan şey görmedim böyle e, bir Kenzie gibi şey gibi böyle attığını çeksin, attığını çeksin, bizi tutalım zıngıldatalım onu böyle. Tutalım zıngıldatalım böyle. Ağzının burnunu böyle pataküte pataküte girip öldürelim. Hani öyle bir şey yok yani. Ama genel olarak yani çok da kötü oynuyorlar diyemem yani. Şimdi bizim X-Borg e, çalmaya gidecek karşı tarafa. İşte aa, onları öldürmek için yapıyor ama yani direkt mesela şeyin içinde kal kalaymış. İyiymiş yani. Lord'un içinde kalaymış öyle. İyiymiş yani. Ah. Burada işte onlar Lord'u aldılar. Şimdi ölümsüzlüğü de almış olduk. İkide ikisini de attı X-Borg'da. Eline koluna sağlık kardeşimizin.
Ya sonuçta biz Lord'u her türlü keseceğiz. Bizim Y S S de çok güzel oynadı abi. Eline koluna sağlık. Hani o da var ya, <laughs> o da iki de ikisini attı. Ama zaten şeyden kurtulamazdı. Ben de zaten geldim. Ee, Aamon gelsin diye bakın bak geride bekliyorum. Hani bizden birine böyle vurmaya kalksın. Ultisi multisi o, çünkü skill'lerinin dönmesini bekliyor. Bizden birine vurmaya kalktığında ben de dedim hemen böyle arkadan böyle çıkar. Çünkü ulti başkasına gider. Ben de ondan kurtulursam W ile tutar ultiyi onu atar zıngıldatırım onu mahvederim diye düşünüyordum. Ama zaten biz de girdik. Minyonlar da vuruyor. Ben de vuruyorum. Hepimiz zaten kuleye vuruyoruz. Eğlenceli, güzel bir maç oldu. Allah ben çok zevk aldım. Zaten siz de buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar zahmet olmazsa bir zahmetçik, minicik, minnacık, ufacıcık, turşu gibi fıçıcıcık böyle bir abone olursanız, beğenirseniz, böyle bir yorum yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oldu, eğlenceli bir maç oldu. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.